Taharet ile devam etmeden önce namazın diğer şartlarına da kısaca göz atalım kardeşlerim. Yani İslam'ın, aklın ve buluğun dışında namazın şartları niyet etmek, yani niyet kalbinde bulunması lazım. İkincisi hadesin giderilmesi. Üçüncüsü habesin giderilmesi. Dördüncü vaktin girmesi. Beşinci avret mahallin örtülmesi ve altıncısı olarak kibleye yönelmesi. Peki niyet ile alakalı birkaç faydada bulunalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen yani sahih hadiste şöyle buyurdu, rivayet edilmiştir. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Bu hadis bir ibadetin temeli olan niyetin önemini vurgular. Niyet Allah'ın rızasını kazanmak değilse o ibadetten veya salih amelden yani sevap elde edilmez. O ibadet batıl olur. Bir ibadetin kabul olması için niyet gerekir ve o Allah rızasıdır. Zikir gibi sözlü ibadetlerden, namaz gibi bedensel ibadetlere, Allah'ı düşünme gibi kalbi ibadetlerden, zekat veya sadaka gibi maddi ibadetlere kadar her türlü ibadetin kabul yani olabilmesi için niyet şarttır. Ve bu niyet Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Bunun dışında niyet ile ilgili bilmemiz gereken başka önemli hususlar da vardır kardeşlerim. İbadetin kabul olması için niyetin yanında ikinci gerekli olan bir diğer şart vardır ve o Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem o ibadette uyulmasıdır. Bir ibadet peygamberin sünnetine uygunsa bilin ki o ibadet vahiy yolu bize ulaşmıştır ve dindendir. Eğer peygamberin sünnetine uymuyorsa demek ki vahiy ile bize ulaşmamıştır, bidattır. O ibadet yapılmaz. Yapılsa da reddedilir, kabul olmaz Allah katında. Ayrıca niyet ibadetler ile adetler arasındaki farkı belirler. Yani örneğin yıkanmak ibadet amacıyla yapıldığında gusül, günlük temizlik amacıyla yapıldığında ise sadece temizliktir. Yani o niyet ibadet ve adet ile arasındaki bir farktır. Bunu anlayalım. Son olarak da niyetin yeri kalptir. Dilde kesinlikle değil. Allah rızası için yapmak istediğin salih amelin bilincinde olman senin niyetini oluşturur. Niyet hiçbir zaman dil ile telaffuz edilmez. Misal olarak niyet ettim Allah rızası için yarınki orucumu tutmaya veya namaza durursun. Niyet ettim Allah rızası için 4 rekat öğle namazını kılmaya gibi vesaire sözler. Bunlar yani Peygamberin sünnetinde yoktur. Hiçbir zaman bize öyle öğretmemiştir ve böyle yapmamıza, böyle niyet almamıza hiçbir zaman izin vermemiştir. Demiştir ki men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim bizden olmayan bir ameli işlerse o amel reddedilir. Demek istediğimiz peygamberin sünnetine uymamız gerekiyor, vaciptir. Onun dışına çıkamayız. Niyetin yeri kalptedir.